Lazım. İnsanlar inim inim inliyor. İşçiler ağlıyor, memurlar ağlıyor, şehit anaları ağlıyor, şehit babaları ağlıyor, emekli adamlar ağlıyor, banka kuyruklarında ölüyor. Buna siz hayat mı diyorsunuz be? Adaletsiz hayat, merhametsiz hayat, kimse kimseyi aramıyor, sormuyor, paylaşmıyor, dertleşmiyor, herkes birbirine kaygıyla, korkuyla bakıyor. Böyle hayatın içine tüküreyim. Öyle hayat mı olur? Geçenlerde İmeş Sanayi Camisi'ne derse gidiyorum, vaaza gidiyorum. Bir arkadaş arabayla beni kapısında bıraktı, İMES'in sanayinin kapıda bıraktı gitti. Ben de yaya olarak camiye iniyorum. Böyle bir iki yüz metre yürüyeceğim. Kimse yok. Yürüdüğüm istikamette karşıdan da bir orta yaşlı bir adam geliyor. Ben ona doğru gidiyorum, o da bana doğru geliyor. Bir Müslüman olarak yaklaştığım zaman siz söyleyin ne yapmam lazım? Vallahi selam verdim. Esselamu aleyküm dedim adama. Adamda ses yok, tıs yok. İki adım daha yaklaştı. Beyefendi nereden tanışıyoruz dedi. Beni yiyecek herif ya. Nereden tanışıyoruz? Dedim ki beyefendi tanışmıyoruz. Tanışmıyorsan niye dedi esselamu aleyküm diyorsun dedi. Ne bileyim ki sen kimsin? Selam verip yaklaşıp cebimden cüzdanımı ne bileyim ki almayacaksın dedi. Ve o gün akşama kadar şuurumu toplayamadım. E selam veremiyorsun hayvana, hayduda. Kimsenin kimseye itibarı, itimadı kalmamı. Ne bileyim ki diyor selam verip yaklaşıp cebimden diyor cüzdanımı almayacaksın ulan diyor. Bana ne, ne münasebet bana selam verdi. Beni dövecek adam burada ya. Böyle toplum olur mu? Siz buna hayat mı diyorsunuz? Siz bu topluma Müslüman toplumu diyorsunuz. Adama gülenler de bakın toplumu ne hale getirdiler. İmansız olursa, Kur'ansız olursa, İslam eğitimi, Kur'an eğitimi vermezseniz o toplum canavarlar toplumu olur. Kimsenin kimseye itibar olmaz. Yapmayın Müslümanlar. Şu siyaset adamlarının şu komisyonlarda kavga eden milletvekillerinin yakasından tutun, tutun bu adamları, anlatın bunları. Yürümez bu, mümkün değil. İman olmadan kardeş olunmaz. İman olmadan huzur olmaz, iman olmadan mutluluk olmaz. Bunu anlatın siyasilere, bunu anlatın bürokratlara, bunu anlatın parlamenterlere. Vallahi olmaz, Kur'an'ı şahit tutuyorum olmaz. Huzuru bulamazsınız. Askerlerin ve polislerin sayısını on katı artırsanız vallahi huzur olmaz. Bak yeminle söylüyorum. İman olmadan olmaz.